Şiirlere, şarkılara, hikayelere konu olan Yeditepe'li kadim şehir İstanbul. İstanbul konu olur da hiç Süleymaniye'siz İstanbul olur mu? Tarihi Yarımada'nın simgesi, İstanbul'un silüeti Süleymaniye. Gelin şimdi Süleymaniye'nin tarihine göz atalım. Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle bin beş yüz elli bir yılında yapımına başlanır. İkisi üç şerefeli, ikisi de iki şerefeli olmak üzere dört minareye sahip olan caminin kubbesi elli üç metre yüksekliğindedir. Klasik Osmanlı mimarisinin en önemli ismi Mimar Sinan tarafından yapılan Süleymaniye'nin bin beş yüz elli sekiz yılında yapımı tamamlanmıştır. Bu eser Mimar Sinan'ın kalfalık dönemi eseridir. İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde inşasına başlanan mabedin temeline ilk taşı Büyük Alim Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin koyduğu rivayet edilir. Beş kapısı bulunan caminin ön kısmında mihrabın üstünde renkli pencereler bulunmaktadır. Devrin tanınmış üstadı İbrahim Usta'nın eseri olan söz konusu pencereler, camlarından giren güneş ışığını Mimar Sinan Sehperi Cibril'e yani Cebrail'in kanatlarına benzetmektedir. Cami içinde çok kıymetli dört büyük granit sütun bulunmaktadır ve bunlar İskenderiye, Baalbek, İstanbul'daki Kıztaşı ve Saray-ı Amire'den alınarak camiye getirilmiştir. Caminin kendi haşmetine uygun tarzda yapılan dört minaresi ve on şerefesi bulunmaktadır. Minarenin ikisi üçer şerefeli, diğer ikisi ise ikişer şerefelidir. Cami minareleri ve harem minareleri diye adlandırılan minareler, Kanuni'nin İstanbul'un fethiyle dördüncü padişah, on şerefede Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı olduğuna işaret etmektedir. Semaya doğru yükselen minareler, iki elini kaldırarak dua eden bir kişiye benzetmektedir. Camideki yazılar meşhur Hattat Ahmet Karahisari ve Talebesi Hasan Çelebi'nin eseridir. Daha sonra Kazasker Mustafa Efendi de bazı yazılar ilave etmiştir. Yazıların birkaç tanesi dışında tümünün metni Kur'an-ı Kerim'den alınmış, ustalıklı bir şekilde işlenmiştir.
İç avludan camiye girilen kapının üzerinde yazılan kitabe sağ, orta, sol olmak üzere üç bölüme ayrılır. Birinci bölümde Kanuni'nin vasıfları sayılmakta, ikinci bölümde onun şerecesi yani soyu silsile halinde belirtilmekte, üçüncü bölümde ise saltanatın devamına ve geçmişlerin ruhlarına duadan sonra mabedin üstün nitelikleri hangi niyetle ve ne zaman yapıldığı belirtilmektedir. Mihrabın önündeki türbe, kendi parasıyla cami inşa ettiren Kanuni Sultan Süleyman'a, yanındaki türbe de eşi Hürrem Sultan'a aittir. Süleymaniye Camii halk arasında sonsuza kadar yıkılmayacak cami unvanı ile bilinir. Tarihi yarımada, İstanbul Boğazı, Haliç, Marmara Denizi'ni ele alan bir bölgedir. Eşsiz İstanbul manzarasıyla dönemin çok ötesinde bir mirastır. Son günlerde ise Süleymaniye'de faaliyet gösteren bir inşaat bu eşsiz güzelliğe gölge düşürmektedir. Mehmet Akif Ersoy'un Süleymaniye Camii ile ilgili dile getirdiği mısralar. Haydi gel yıkalım Süleymaniye'yi desen, iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Ancak haydi gel yapalım geri şunu desen, bir Sinan gerek, bir de Süleyman gerek. Süleymaniye'ye veda ederken Vedat Türkali'nin kaleme aldığı, Edip Akbayrak'ın seslendirdiği Bekle Bizi İstanbul ile kapatıyoruz. Boşuna çekilmedi bunca acılar. Büyük ve sakin Süleymaniye'nle bekle. Parklarınla, köprülerinle, meydanlarınla bekle bizi İstanbul.